Merhaba çocuklar.
Bugün trenle oynayacağız.
Bugün trenle mi oynayacaksınız?
Evet.
Biz bir sen orada ben burada böyle zaten ben burada böyle zaten ben de burada böyle ben böyle zaten sen böyle böyle dedi dedi böyle dedi dedi böyle durdu.
Dur ya.
Öyle gezdin gezdin durdu mu oğlum o?
Dedi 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 durdu.
Anladım.
Ha, bir trenin ayını kıpırdatma takayım.
Hey tutatan. Biz tatlı biz sen orada.
Bekle.
Baba burada da gidiyor. Hey dede da. Hey tutatan bir.
Biraz dur bir.
Bunlar trenleriniz mi?
Nedir?
Biraz dur dur. Bekle.
Bakayım.
Dede.
Bekle şunu da açacağım.
Ne yapıyorsun Yağız Efe?
Getir.
Yağız Efe, ne yapıyorsun?
Tren sürüyor.
Ben sen tutuyorum. Hadi hadi.
Dur bir bekle.
Evet, çok güzelmiş.
Hey dur.
Bekle.
Tamam, ben takayım.
Bekle, ne oldu?
Trenin nereye Yağız Efe?
Tı tı tı. Tı tı tı.
Yanlış takmış.
Kırmızı renk mi oğlum o?
Yanlış takmış.
Ne?
<laughs> Şöyle şöyle. Ama tren orada sürmez ki Yağız Efe.
Biraz getir. Biraz getir takmış. Getir. Böyle değil. Çekil bir yapayım.
Neymiş bu?
Tren.
Ten. Tı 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 ten.
Hızlı tren mi?
Hadi tı ten.
Hadi vagonları takalım.
Niye durdu o?
Durdu
Onun şey
Hadi vagonları takalım.
ama böyle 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 tı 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 böyle tı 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 böyle durdu.
Öyle durdu mu?
Nedir?
Hani onun vagonları yok mu?
var.
Da.
Ama takması çok uzun sürüyor.
Bak burada.
Hani burada mı?
Burada. Evet.
Tamam.
Eskiden iyi takıyordum. Şimdi niye? Yani Yağız bekle.
Dur.
Elini çek. Burada bir şey var.
Hey. Bu da doğdu.
Orada öyle takılmıyor.
Dur, bu da doğdu. Ama bu da çiçek da.
Yağız bana ver takayım.
Hadi amcana ver taksın oğlum.
Ama ben de
Sen mi takacaksın?
Tamam gel takma.
Hadi gel tak bakalım.
zaten
Bekle bekle. Yağız onu kapat bitirelim. Pili bitmesin, tamam mı? Şuraya kapat bak. Şu sarı yer. Orada değil, dur da kapatayım. Tamam hadi.
ben ama.